Ronaldo'nun geleceği an. İşte Ronaldo. O gün bugün mü? Totti. Allah Totti. Ronaldo. Merhaba arkadaşlar, Şoti Game'e hoş geldiniz. Harika bir event bizi mi bekliyor acaba? Derken abi Şampiyonlar Ligi geldi erken. Acaba Şampiyonlar Ligi etkinliği sizce nasıl? Ben böyle bir, bir girdim baktım. Hani böyle aman tanrım inanılır gibi değil, mükemmel diyeceğim böyle bir şey görmedim. Ha burada bir yol vermişler. Şu doksan doksan beş belki işimize yarayabilir. En sona geldiğimiz zaman da Mascherano veriyor. O da fena değil. Tabi bu aşamaların falan hepsini oynamamız lazım. seksen dokuz doksan bir paketi pek iç açıcı gibi gözükmüyor. Şu an çeyrek final etkinliğine geldiğiniz gibi dört tane adam alma şansına sahipsiniz. Belki yarı finale çıkınca bu adamlardan iki tanesi veya ne bileyim belki yarı finalde yeni adamlar verebilirler. Ama ne bileyim ya bu adamları abi kimi seçelim, şunu seçelim filan demenizde bir mantık aramıyorum. Zaten oyuncular satılamıyor. E zaten genleri de böyle yüksek gen değil, takımlara filan ekleyemiyorsunuz. Yani tam bir şu an sizin işinize yaramayacak oyuncu tiplerinden birileri diyebilirim. Bu arada kahramanlar etkinliğinin son dönemlerine giriliyor. Kahramanlar etkinliği de yavaş yavaş bitiyor arkadaşlar. Ee, son dönemi de büyük ihtimalle Fresher'ı, yani burayı tamamladıktan sonra orası da açılacak. Herhalde benim de bir iki günüm falan var. Bir hafta sonra kahramanlar etkinliği de bitiyor. Şimdi ana hesaptayız biz. Pazarda kimi satmışız ya? Müsabaka olarak değişik şeyler gelmiş. Oyuncular gelmiş. Ee, şöyle bakıyorum. Yani yani ya bunları almaya pek bir bilmiyorum ya. Bana bana bunların hiçbiri uymuyor. Ha uyan olursa genleri çok düşük gerçekten. Onu net bir şekilde söyleyebilirim size. Yani uyan olursa alsınlar. Uyan olmazsa almasınlar. M L S'de herhangi bir şey değişiklik yok yine. Hala aynı şeyler. Alıyorsun, atıyorsun. Şöyle oyunun sesini açayım. Başa alıp yoluna devam ediyorsun. Pek bir şey de çıkmıyor. Kahramanlar etkinliği devam ediyor. Yine bildiğimiz takaslar. Ama onun haricinde şöyle baktığım zaman e, herhangi bir oyuna da Şampiyonlar Ligi takası gelmemiş. Hala şu an bu mevcut takaslar ilerliyor. Ve bunun haricinde de pek bir şey gözükmüyor. Hadi şu takasları da gelmişken hızlı hızlı yapalım. Sonra bir mağazaya bakayım. Belki mağazada bir paket falan alırız. Bir şeyler yaparız. Belki oradan güzel oyuncular falan çıkabilir. seksen yedi doksan, aha seksen dokuz doksan yedi takası gelmiş. <coughs> Ama benim buna şu an oyuncum Yeter mi? Yetebilir ya ama daha sonra yapacağım. Yani şu önce bir şeye bakmak istiyorum. Mağazaya. Mağazada oyuna ne gelmiş? Ne paketler filan gelmiş. Ona geldikten sonra bakalım bir deneyelim. Şimdi öne çıkan iki bin kırk binlik doksan beş doksan dört iki tane oyuncu veriyor. E, on bine seksen sekiz doksan beş veriyor. Ki mağazadan çıkan paketler gerçekten çok tırt gözüküyordu ama <clears throat> yani ben mağazadan son zamanlarda pek bir şey çıkaramadım. Yani çıkaranlara da genellikle takastan çıkarıldığını falan gördüm. Ama buraya da baktığım zaman yani şeyle ilgili pek bir et... yok ya. Bir paket gelmemiş oyuna doğru düzgün. Yok. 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 Şöyle bir bakalım. Öne, aynen bir tek bu var. U C L paketi. on bin ve on beş binlik iki paket var. on beş binlik paket satılamıyor. İki tane çıkıyormuş içinden. Ama pek bir şey göremedim yani. Yok arkadaşlar. Yok. Maalesef burada bir şey yok. Ben ki hangi oyuncuyu satmışım bu arada? İki tane oyuncu satılmış benden. Abi şu Ronaldo'yu hala satamadım gitti be abi. Lan bir türlü satamadım gitti bu adam, ben kafayı yiyeceğim ya. Yani iki tane üç milyonluk adam satmışız. Ya şu Ronaldo'yu satamadım gitti be abicim. Ne olacak bu iş ya? Şaka gibi. Bu arada şeyi de unuttuk bakalım. Anada neredeydi o? U C L Şampiyonlar Ligi biletine doksan beşlik Obrak veriyor. Fena sayılmaz. <clears throat> Ama iyi mi desen? Yani bilmiyorum. Değmez ya. Ben yine değmiyorum. Yani şöyle diyelim. Nesta'da var. Ee, iki tane doksan beşlik adam veriyor. Bir tane doksan bir doksan üçlük adam veriyor. Yani bence pahalı ya. Hala pahalı durumda. Ama yine tercih bilet için sizin. Şimdi bakalım yarım kalan takasa bir gidelim. Yani Şampiyonlar Ligi takası gelmediği için <clears throat> hala henüz şu an doksan üç doksan yedi. Ya bunu yapabilirsem seksen yedilik oyuncular yok elimde o kadar ya. Ama yapacağım. Bunu yapacağım. Yani onu yapmaktansa seksen dokuzlu yapmaktansa doksan üç doksan yediyi yapmak daha mantıklı gibi geldi bana. Tamam. seksen dört. Abi yok ki seksen dört ya. İki tane adam varmış seksen dört. Abi bir sürü oyuncu var yalnız bende ha. Vay be. Yok ya. Ya buna biraz daha oyuncu biriktirmem lazım ya.
seksen dokuz doksan. Abi bu adamlar neden de satılamıyor? Ben onu da anlamadım ya. Şunu deneyeyim bari. En azından ikisini de bir yapabilirim. Çünkü oyuncum var. Yani bu takası yapacak çok rahat oyuncular var elimde. Şunu bir halledelim. Şu adamın fotoğrafı değişik çıkmış ha. Vallahi ilginç çıkmış adamın fotoğrafı. Haydi bakalım. seksen dokuz doksan beş mi doksan? Oğlum ne paketiydin lan sen? seksen dokuz doksan yedi olması lazım. Buradan bir doksan doksan yediyi alırsak bir Totti gelirse sıçtık şote. Kesin seksen dokuzluk ya. doksan ikilik Ryan geldi. Ha, satılamıyor. İşine de yaramıyor. seksen dokuzluk bir adam da verdiler bana ama yapacak bir şey olmuyor yani, işimize yaramıyor. Tabii Totti'nin gelmesini ben daha çok tercih ederdim. Bir tane Totti, yanlış yere girdim bu arada. Bir Totti gelseydi çok iyi olurdu ama olmadı. Şu fotoğrafı, değişik fotoğrafı koymayacağım yine ya. O değişik fotoğraf olmayacak. Ya ne pazarı be? Eksik mi koyuyorum? Vallahi hep eksik koyuyorsun be Şoti. Hep eksik be Şoti. <clears throat> Şimdi işte yıldızımızın parlayacağı o an şu an. Şov yapacağımız, dünyaları çıkaramayacak Totti'yi alacağımız an. Ronaldo'nun geleceği an. İşte Ronaldo. Obrak. Yüksek geldi Obrak gel lan. Sıçtığımız an bu an. Pedri ve Obrak geldi. Yani seksen dokuz doksan yedi paketi bana pek yaramadı ya. Hiç yaramadı. Bir gıdım bile yaramadı. Şunu bir denesem bir tane. Ya ne? Yanlış tıklıyorum hep ya. Şunu bir denesem bakalım. Belki Şoti'nin şansı bu sefer yüzümüze güler abi. Şoti şansın yüzüne gülecek mi? Şansımız yaver gidecek mi? O gün bugün mü? Totti! <clears throat> Allah Totti! Ronaldo! Hayır! Hayır! Hayır!
<coughs> Hayır ya. Ben böyle bir şey istemedim ya. Of ya. Ah. Ah. Yok ya, yapmayacağım başka takas ya. Yapmayacağım. Yok abi, yine şansım yok. Fena trolleniyorum. İstediğim oyuncuları yine çıkaramıyorum. Umarım video hoşuna gitmiştir. Like atıp abone olmak için bana destek olabilirsin. elli bin aboneye çok yaklaştık. Abone ol, destek ol. Birlikte elli bin olalım. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.